Değerli izleyiciler, 2024 yılının son ayı Aralık'taki savunma sanayindeki gelişmeleri paylaşacağımız SASAD Almanak programına hoş geldiniz. Türk savunma şirketleri yılın son ayında da önemli sözleşmeler imzalarken ürün geliştirme ve çeşitlendirme alanında da gelişmeler yaşandı. Şimdi detaylara geçiyoruz. Türk savunma sanayinin önemli kuruluşlarından olan Aselsan Savunma Sanayi Başkanlığı ile birlikte yurt içi ve yurt dışı çeşitli anlaşmalar imzaladı. Aselsan ile Savunma Sanayi Başkanlığı arasında denizaltı torpido karşı tedbir, hava komuta kontrol sistemleri ve kent güvenliği projeleri kapsamında güvenlik sistemlerinin tedarikine ilişkin toplam tutarı 94,5 milyon ABD doları olan sözleşmeler imzalandı. Sözleşmeler kapsamında teslimatların 2025-2029 yılları içerisinde gerçekleştirileceği bildirildi. İki kurum arasında imzalanan diğer sözleşme ise elektrooptik sistemlerin tedarikine ilişkin de 14,8 milyon dolar değerinde. Savunma Sanayi Başkanlığı ile Aselsan arasındaki hava savunma radar sistemleri alanında da geniş kapsamlı bir sözleşme imzalandı. 2026-2031 yılları arasındaki teslimatları kapsayan uzun menzilli radar sistemlerini de kapsayan sözleşme 170,9 milyon ABD doları ve 1,95 milyar TL tutarında. Aselsan'ın Aralık ayındaki diğer iki sözleşmesi ise dost düşman tanıma, radar, haberleşme sistemleri, elektrooptik ve uzaktan komuta stabilize silah sistemleri alanında ve ihracat olarak gerçekleşti. Aselsan'dan kamuoyu aydınlatma platformuna gönderilen açıklamada sözleşmelerin 30 milyon 668 bin 376 dolar ve 11,4 milyon dolar olduğu bildirildi. Aselsan, Avrupa Birliği'nde yerleşik bir müşterisi ile kara silah sistemlerinin doğrudan satışına ilişkin 50,8 milyon avro tutarında bir ihracat sözleşmesini de duyurdu. Aselsan'ın Türk Devletler Teşkilatı üyesi bir ülke ile de elektrooptik ve haberleşme sistemlerinin satışına yönelik 58,6 milyon dolarlık sözleşme imzaladığı kaydedildi. Türk savunma ve havacılık sektörü 2024 yılının Kasım ayında 637 milyon dolarlık ihracat gerçekleştirdi.
Türkiye İhracatçılar Meclisi tarafından açıklanan son 11 aylık ihracat verileri doğrultusunda savunma ve havacılık sanayi ihracat rekorunu kırdı. Verilere göre Kasım ayı savunma ve havacılık sanayi ihracatı geçen yılın aynı dönemine göre %32,3'lük artış ile 637 milyon dolar olarak gerçekleşti. Son 12 aylık ihracat ise geçen yılın aynı dönemine göre %18,4'lük artış ile 6,479 milyar dolar oldu. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, savunma ve güvenlik birimleri için Savunma Sanayi Destekleme Fonu'na ayrılan kaynak da dahil edildiğinde 2025 yılında 1 trilyon 608 milyar lira ödenek öngörüldüğünü ifade etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülen 2023 yılı Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanunu teklifi sırasında milletvekillerinin sorularını cevaplandıran Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, savunma ve güvenlik birimleri için Savunma Sanayi Destekleme Fonu'na ayrılan kaynakta dahil edildiğinde 2025 yılında 1 trilyon 608 milyar lira ödenek öngörüldüğünü ifade etti. Güler, savunma ve güvenlik birimleri için Savunma Sanayi Destekleme Fonu'na ayrılan kaynak da dahil edildiğinde 2025 yılında 1 trilyon 608 milyar lira ödenek öngörülmektedir. Bugün %80'e varan yerlilik oranıyla proje sayısı 20 kat artarak 1132'ye yükseldi. 2023 yılı sonu itibariyle toplam savunma ve havacılık sektörü cirosu 15,5 milyar dolara ulaştı. 2002'de 248 milyon dolar olan savunma ve havacılık ihracatı 2023 yılında 5,5 milyar dolara yükseldi. Türk savunma ve havacılık sektörünün ihracat gelirleri 2024 yılının 11 ayında 5,8 milyar dolara ulaştı, dedi. Şimdi savunma sanayi firmalarının Aralık ayı içerisinde gerçekleştirdiği anlaşmalar, yapılan işbirlikleri ve diğer faaliyetlerinden oluşan haber turumuzu ekranlara getiriyoruz. Milli Savunma Bakanlığı, Kara Kuvvetleri Komutanlığı, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı ve Jandarma Genel Komutanlığı bünyesinde faaliyet gösterecek silah ve mühimmatlarının bir bölümünün muayene ve kabul faaliyetlerini tamamladı. Bu kapsamda muhtelif adetlerde T-70 Genel Maksat Helikopteri, Dragonay 2 termal kamera, insansız kara aracı Barkan 3 ile Sarp Kuleli geliştirilmiş zırhlı personel taşıyıcının muayene ve kabul faaliyetlerinin tamamlandığı belirtildi. Bu arada bakanlığa bağlı Tersaneler Genel Müdürlüğü İstanbul Tersanesi Komutanlığı ve ASFAT ana yükleniciliğinde inşa edilen Akhisar Açık Deniz Karakol Gemisi'ne Türk bayrağı toka edildi. Böylece ilk seyrine çıkarılarak deniz kabul testlerine başlandı. Ayrıca Jandarma Genel Komutanlığı'na Gökbey'in ikinci teslimatı yapıldı.
Havelsan'ın geliştirdiği ve Biyoteksan tarafından üretilen yerli ve milli otomatik biyometrik kimlik tanıma sistemi Türkiye genelinde Jandarma Genel Komutanlığı tarafından kullanılmaya başlandı. Bu ileri teknoloji sistem, parmak izi ve diğer biyometrik verilerin hızlı ve güvenli bir şekilde tanınmasını sağlıyor. Sistem, jandarma birimlerinin sahadaki operasyonel etkinliğini arttırmayı ve ulusal güvenlik altyapısını güçlendirmeyi hedefliyor. TUSAŞ tarafından geliştirilen Milli Muharip Uçak Kaan'ın iki motorunda da art yakıcı ilk kez çalıştırıldı. TUSAŞ tarafından sosyal medya platformu X'te yapılan paylaşımda "Sen bir devsin, yükü ağırdır, devin, kalk ayağa dimdik doğrul ve sevin" ifadelerine yer verildi. Yayınlanan videoda Kaan'ın iki motorunda da art yakıcının ilk kez çalıştırıldığı anlar paylaşıldı. Canik'in bünyesinde yer alan Samsun Yurt Savunma Grup şirketlerinden AI Sistem tarafından üretilen 30x113 milim Venom LR ile donatılmış Trakon 30 uzaktan komutalı silah sistemi, Nurol Makina'nın Ejder Yalçın 4x4 zırhlı aracına entegre edilerek başarıyla canlı demo atışı gerçekleştirildi. Öte yandan Canik'in de bünyesinde yer aldığı Samsun Yurt Savunma Grubun 2024 yılında yurt içi satışlarını dolar bazında %25, ihracat gelirlerini ise %28 arttırdığı duyuruldu. SYS Grup 2024'te yurt içi ve yurt dışı pazarlarda büyümeyi sürdürürken yurt içi satışları 185 milyon dolara, ihracat gelirleri ise 175 milyon dolara yükseldi. Türk savunma sanayi firmaları Vietnam Uluslararası Savunma Fuarı 2024'e katıldı. Fuarda savunma sanayinde faaliyet gösteren firmalar kara, deniz ve hava sektörlerinde geliştirdikleri en son teknolojileri sergiledi. Vietnam'ın başkenti Hanoi'de 19-22 Aralık'ta düzenlenen fuarda Aselsan, Asfat, Ateşçi, Femsan, Foreign Scope, Havelsan, Makine ve Kimya Endüstrisi, Roketsan, Sarsılmaz ve TUSAŞ firmaları katılım sağladı. Fuarda Türk savunma sanayisi tarafından üretilen çeşitli ürünler başta Asya Pasifik bölgesi olmak üzere tüm katılımcıların dikkatine sunuldu. Türk savunma şirketlerinden STM ise karar destek sistemleri ve simülasyon çözümleri ile dünyanın en büyük modelleme, simülasyon ve eğitim etkinliği İTSEC'te yer aldı. STM fuarda milli imkanlarla geliştirdiği simülasyon tabanlı karar destek sistemi başta olmak üzere tüm çözümlerini heyetlere sundu.
Türkiye'nin satın almak için talep ettiği ve görüşmelerin sürdüğü Avrupa yapımı çok amaçlı 4.5 nesil çift motorlu Eurofighter Typhoon tipi iki uçak Hava Kuvvetleri Komuta Kademesi ve Hava Kuvvetleri pilot personellerinin incelenmesi için Ankara'ya geldi. Birleşik Krallık Hava Kuvvetleri'ne ait uçaklar Ankara yakınlarındaki Mürtet Hava Üssü'ne inerken burada Türk yetkililer tarafından incelendi. Bu arada Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Ankara'ya ziyaret gerçekleştiren Birleşik Krallık Savunma Tedarik ve Sanayi Devlet Bakanı Maria Eagle ile bir araya geldi. Görüşmede Ankara'nın Eurofighter savaş uçağı talebi değerlendirildi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, TürkSat 6A'nın 2025'in ilk çeyreğinde hizmete alınacağını bildirdi. Türkiye'nin ilk yerli ve milli haberleşme uydusu TürkSat 6A'nın mevcut yörüngesindeki testlerinin başarıyla tamamlandığını belirten Uraloğlu, 2025 yılının ilk çeyreğinde de hizmete alarak ülkemizi uzay yarışında bir adım daha ileriye taşıyacağız dedi. Dünyanın önde gelen İHA ihracatçısı haline gelen Türkiye, farklı sınıflardaki yeni satışlarla bu başarısını geliştiriyor. Türkiye'nin İHA ihracat başarılarına yeni halka eklendi. BMS Savunma Teknolojileri tarafından geliştirilen döner kanatlı Kuzgun ve VTOL Orhun E-İHA'lar Asya kıtasındaki bir ülkeye ihraç edildi. Açıklamaya göre sistemlerin kabulleri tamamlanırken Türkiye'de operatörler için ikişer hafta eğitim verildi. İHA'ların teslimatları bu yıl tamamlanacak ve ürünler kullanıma alınacak. Türkiye, AB ve NATO üyesi bir ülkeyle ilk kez askeri gemi ihracatı gerçekleştirecek. Türk savunma sanayi firması STM Savunma Teknolojileri Mühendislik tarafından Portekiz Deniz Kuvvetleri için tasarlanıp inşa edilecek iki adet denizde ikmal ve lojistik destek gemisi için sözleşme imzalandı. Bu sözleşme ülkemizin Avrupa Birliği ve NATO üyesi bir ülkeyle ilk askeri gemi ihracatı anlaşması olarak tarihe geçti. Kale Arge ismini Kale Jet Motorları olarak değiştirdi. Türkiye'nin füzeler ve insansız platformlar için turbojet motor tasarım geliştirme mükemmelliyet merkezi olma hedefiyle faaliyet yürüten Kale Arge adını Kale Jet Motorları olarak değiştirdiğini duyurdu. Konuya ilişkin olarak Kale Arge'den yapılan videolu paylaşımda lider bir jet motor şirketi olma yolunda ilerlememizi sürdürürken artan yetkinliklerimizi ve uzmanlığımızı daha iyi yansıtmak amacıyla bugün itibariyle şirketimizin yeni adı Kale Jet Motorları San.AŞ olmuştur. Bu gelişmeyi sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz.
Bu değişimle birlikte sektördeki liderliğimizi pekiştiren daha büyük başarılar elde etmek için kararlılıkla yol alacağız ifadelerine yer verildi. Öte yandan Kale Jet Motorları ana yükleniciliğinde yürütülen turbojet motorlarının geliştirilmesi projesi kapanış töreni ve motor projeleri değerlendirme çalıştayı gerçekleştirildi. Törene Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Kale Grubu Başkanı ve CEO'su Zeynep Bodur Okyay, Kale Grubu Başkan Vekili Osman Okyay ve Roketsan yöneticileri katıldı. Turbojet motorlarının geliştirilmesi projesi kapsamında Türkiye'ye turbojet füze motoru altyapısını kazandırmak amacıyla faaliyet yürüten Kale Jet Motorları geliştirdiği ve seri üretim teslimatlarına başladığı KTJ 3200 turbojet füze motoru ile projede başarıya ulaştı. Yeni nesil yapay zeka tabanlı gözetim sistemleriyle adından sıkça bahsettiren yerli yapay zeka ve savunma şirketi Robotay, Umman merkezli MB Holding'in bir üyesi olan Birleşik Mühendislik Hizmetleri ile bir mutabakat anlaşması imzaladığını duyurdu. Sistem özellikle sınır güvenliği, tesis koruma ve çevrenin korunması gibi kritik alanlardaki sorunlara yeni nesil gözetim çözümleriyle yanıt vermeyi amaçlıyor. Türkiye ile İspanya arasında jet eğitim uçağı projesine yönelik işbirliği mutabakat zaptı imzalandı. Türkiye ile İspanya arasında jet eğitim uçağı projesine yönelik işbirliğinin temelini oluşturacak mutabakat zaptı, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ile İspanya Savunma Bakanlığı arasında imzalandı. İki ülke arasındaki savunma sanayi işbirliğini güçlendirme amaçlı işbirliği kapsamında Hürjet programında endüstriyel işbirliklerinin ele alınması, İspanya'nın ise ileri seviye jet eğitimi ve yakın hava desteği ihtiyacı kapsamında Hürjet'i değerlendirmesi bekleniyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Bulut Bilişim Sistemi projesi için imzalar atıldı. Milli Savunma Bakanlığı ile Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı arasındaki TSK Bulut Bilişim Sistemi projesinin işbirliği protokolü imzalandı. Törene Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu ile diğer yetkililer katıldı. SSB Başkanı Haluk Görgün, bulut teknolojileriyle bilgi güvenliğinin sağlanmasının en stratejik alanlardan birisi olduğunu ifade etti. AFAD ve Savunma Sanayi Başkanlığı arasında işbirliği protokolü imzalandı. Savunma Sanayi Başkanlığı ile Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı arasında afet bölgelerinde acil haberleşme, enkaz altında canlı arama ve tespit teknolojileri geniş alan çağrısı saha kapsamında işbirliği protokolü imzalandı.
Pasifik Teknoloji Şirketi Titra Savunma Sanayi Başkanlığı ile sözleşme imzaladı. Şirketten kamuoyu aydınlatma platformuna yapılan açıklamada şirketin bağlı ortaklığı Titra Teknoloji AŞ ile Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı arasında muhtelif adette insansız helikopter tedarikine ilişkin döner kanatlı kargo İHA projesi sözleşmesinin imzalandığı ifade edildi. Söz konusu sözleşmenin sonraki süreçlerindeki gelişmelerin yatırımcılar ve kamuoyuyla paylaşılmaya devam edileceği belirtildi. Aselsan ile Havelsan TUSAŞ iş ortaklığı arasında dost düşman tanıma, seyrüsefer ve haberleşme sistemlerinin tedariki kapsamında 84 milyon 44 bin 241 dolarlık sözleşme imzalandı. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın X hesabından küresel işbirliklerinde yeni adımlar başlığı ile yapılan açıklamaya göre SSB Başkanı Görgün, İstanbul'da Suudi Arabistan Savunma Bakan Yardımcısı Khaled bin Hüseyin El-Biyari, Hava Kuvvetleri Komutanı Türki bin Bandar El Saud ve beraberlerindeki heyeti ağırladı. Açıklamada 3 günlük görüşmelerde iki ülke arasında ortak bir geleceğin inşasında kritik rol oynayan görüşmeler gerçekleştirildiği bildirildi. Makine ve kimya endüstrisi savunma sanayinde yenilikçi ve etkili çözümler sunmaya devam ediyor. Bu kapsamda makine ve kimya endüstrisi yeni ürünleri MKE 408 keskin nişancı tüfeğini duyurdu. Keskin nişancı tüfeği 0.408 kalibre mühimmatıyla uzun menzil ve yüksek hassasiyet için özel olarak tasarlandı. Türkiye'nin önde gelen savunma şirketlerinden Aselsan, 40 milyon dolar değerindeki yatırımı ile termal kamera üretim tesisini devreye aldığını açıkladı. Firma, termal görüntüleme ve sensör teknolojileri alanında üretim yapacak olan tesisin yüksek hassasiyetli teknolojilerde yaşanan yoğun talep dolayısıyla açıldığını ifade etti. Katar Deniz Kuvvetleri için Dearsan Tersanesi tarafından üretilen 2 adet 50 metre güdümlü mermili hücum botların omurgalarının kızağa konma töreni gerçekleştirildi. Törene Katar Devleti Deniz Kuvvetleri Komutanı Tümgeneral Abdullah Hasan El Sülayiti başkanlığındaki Katar Devleti delegasyonu katıldı. Türk savunma sanayi firmalarından Aselsan, Baykar ve TUSAŞ, Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü 2023 yılında en çok silah ve askeri hizmet satışı yapan ilk 100 savunma sanayisi şirketi arasında yer aldı.
SIPRI tarafından yayımlanan 2023 yılının satış verileri sonrasında dünyanın en büyük 100 savunma şirketi belli oldu. SIPRI 2023 satışlarının savaşlar ve bölgesel gerilimlerin etkisiyle bir önceki yıla göre %4,2 artarak 632 milyar dolara ulaştığını bildirdi. Türk savunma sanayi yerli üretim ve inovasyon odaklı çalışmalarıyla dünya çapında dikkat çekmeye devam etti. SIPRI'nin geçen yıl en çok silah ve askeri hizmet satışı yapan ilk 100 savunma sanayisi şirketi listesine 3 Türk firması girdi. Listede 2 milyar 440 milyon dolar ile Aselsan 54. sıraya yükseldi. Baykar 1 milyar 900 milyon dolar ile 79. sıradan 69. sıraya çıkarken Türkiye Uzay Sanayi ise 1 milyar 700 milyon dolar gelir ile 88. sıradan 78. sıraya çıktı. Türk şirketlerinin toplam gelirleri geçen yıl 2022'ye göre %24 artarak 6 milyar 40 milyon dolara ulaştı. Türk savunma sanayi şirketi Baykar, İtalyan havacılık devi Piaggio Aerospace'in yeni sahibi olacak. Çekişmeli sürece sahne olan ihale sürecinde Baykar farklı ülkelerden rakiplerini geride bıraktı. Türk savunma sanayinin önde gelen şirketlerinden Baykar'ın İtalyan havacılık şirketi Piaggio Aerospace'i satın almasına izin çıktı. İtalya İşletmeler ve Made in Italy Bakanlığı havacılık firması Piaggio Aerospace'in Baykar'a satışına onay verdi. Dünyanın en büyük silahlı insansız hava aracı şirketi olan Baykar, İtalya'nın 1884 yılında kurulan köklü havacılık firması Piaggio Aerospace'i satın almak için düzenlenen ihalede en iyi teklifi veren firma oldu. Firma 140 yıllık geçmişiyle İtalya'nın teknoloji altyapısına önemli katkılar sunmasıyla tanınıyor. Hürkuş 2 yeni nesil eğitim uçağı ilk uçuşunu 30 Aralık 2024'te başarıyla gerçekleştirdi. Hürkuş 2 ilk uçuşunu TUSAŞ saldırısında şehit olan Zahide Güçlü Ekici'nin 8 yaşındaki kızının yaptığı resim ile yaptı.
Değerli izleyiciler, 2024 yılı Aralık ayında savunma sanayimizdeki gelişmeleri sizlerle paylaştık. Yeni güzel haberler ve başarılarla 2025 yılı Ocak ayında buluşmak üzere.